Bunlardır. Kur'an'da hudud kelimesi on dört defa geçer. Hudud, Hududullah on dört defa geçer. Bu on dört defa geçen bu kavram Allah'ın sınırları olduğunu, yani Allah'ın insanların uymalarını istediği sınırlar, hadler olduğunu öğretir. Allah'ın öğrettiği sınırlar insanın sınırsız bir hürriyete, sınırsız bir davranış serbestliğine sahip olmadığını gösterir. İnsana sınırın var, haddin var, haddini aşma, sınırını aşma demeye getirir. Bu on dört sınır ifadesinden tam sekiz tanesi kadınlarla alakalıdır. Kadınların hukukuyla alakalıdır. altı tanesi Bakara suresi iki yüz yirmi dokuz iki yüz otuzuncu ayetlerde geçer. altı defa hudud kelimesi geçer. Bakara iki yüz yirmi dokuz iki yüz otuzda boşanma hukukuyla alakalıdır. Bir tanesi oruçla alakalıdır ama o oruçla alakalı olan Bakara yüz seksen yedideki de itikaf zamanlarında eşlerle birlikte olmamayı öğütleyen bir cümlenin peşinden gelir. Yani orada da gene bir kadınla ilişki noktasında düzenleyici bir prensip hüviyeti arz eder hudud kelimesi. İki tanesi şeyde geçer. Ee, Nisa suresi on üç ve on dördüncü ayetlerde geçer. Miras hukukuyla alakalıdır. Allah'ın sınırları var. Bu sınırları aşmayın. Bu sınırları delmeyin. Yani bir zulme dönüşecek bir yanlışlık yapmayın. Hududullah miras hukukunun da sınırlandırıldığını ortaya koyan, hani biz onu alt sınır diye yorumlamaya çalışıyoruz. Bir zulme dönüşmeyen bir sınır öğretir. Nisa suresi on üç ve on dördüncü ayetlerde. Münafıklarla alakalı Tevbe suresi doksan yedinci ayette sınır tanımazlık anlamında bir örnek onlarla alakalıdır. yüz on ikinci ayetinde Tevbe suresinin gene hududullah tabiri kullanılır ki orada neler yapılabilir, neler yapılamaz noktasında bir çetele, bir liste veriliyor. Bir Tevbe suresi yüz on ikide geçiyor. İşte biri burada geçiyor. Gene biri de Talak suresinin birinci ayetinde geçiyor. Bakın nereden bakarsanız bakın Allah insana sınırlı davranmasını öğretiyor. Allah'ın sınırları bunlardır. Allah'ın sınırlarını aşanlar bu sınırı aşmanın faturasını ödeyeceklerdir. Çünkü velil kafirine azabun elim. Bu sınırları görmezlikten gelen, bu sınırları inkar eden kafirler için elem verici bir azap vardır diyor Allahu Teala. Evet. Yani hududullah aslında daha gösterir. Konu gelenekte uygulanan zıharla ilgili bir efendim uygulamayı değiştirdiği için bu ayetler aslında hududullah tabiri Adetten, gelenekten, işte ne derler ona? Tevarüs eden öğretilerden, normal bir bilgiye dayalı değilse onlardan kurtulup hukuka geçmeyi öğretir. Bu ayetlerin asıl vermek istediği mesaj bu. Hududullah Allah'ın insanoğlunu hukuka çağırmasıdır. <clears throat> Sınırsız olmadığını öğretmektir. Hududullah Allah'ın belirlediği sınırlardır. İnsanlar bu sınırları aşmama noktasında bilgi, bilgilendiriliyor, bilinçlendiriliyorlar. E buna karşı bir fütursuzluk içerisine girerse beşinci ayet onun cevabını veriyor. Buyuruyor ki Rabbimiz beşinci ayette İnnellezîne yuhaddûnallâhe ve rasûleh. <clears throat> Bakın yuhaddûne, bu da hadede aynı kökten geliyor. Yani hudud, hadid, hadde, yuhaddu hep aynı kökten geliyor. İnnellezîne yuhaddûnallâhe ve rasûlehu. Allah'a ve peygamberine haşa sınır çizmeye çalışanlar. Allah'ın sınırlarına uymayıp haşa Allah'a ve peygamberine sınır çizmeye çalışanlar. Yani Allah'a ve Resulüne karşı gelenler. Allah'a ve Resulüne meydan okuyanlar. Bu hadede kökünden kelimeler Kur'an-ı Kerim'de şöyle biraz baktım. Çok enteresan anlam ilişkileri gördüm ama vakit yok. O detaylara çok fazla girmeyeyim. Şu kadarını söyleyeyim. Tilke hududullah ifadesinin peşinden gelen bir ayette İnnellezine yuhaddûnallâhe ve rasûlehu ifadesi Allah'a ve peygamberine karşı gelenler, Allah'a ve peygamberine meydan okuyanlar diye tercüme edilmiş. Kanaatimce böyle tercüme etmek yerine kelimenin kök anlamını da kullanarak Allah'a ve peygambere sınır çizmeye çalışanlar. Müslim Allah'a teslim olan adamdır. Mücrim Allah'ı teslim almaya çalışandır. Hududullah'a itibar etmeyenler Allah'a ve peygamberine sınır çizmeye çalışanlar, böyle bir cüretin içerisine girenlerdir. Peki ne olacak bu adamlar? Kübitu. Bunlar rezil edileceklerdir. Kema kübitellezine min kablihim. Kendilerinden önce nasıl ki bir takım insanlar böyle rezil rüsva edildiler, bunlar da rezil rüsva edilecekler. Niye? Çünkü ve kad enzelna ayatin beyinatin. Biz bunlara apaçık ayetlerimizi indirdik. Hakikat ulu orta meydanda durmasına rağmen bunlara itibar etmeyenler sınırını bilmeyenlerdir. Sırrını, sınırını bilmeyip Allah'a sınır çizmeye çalışanlar aslında bir küfrün muhatabıdırlar. Velil kafirin azabun mühin. Böyleleri için, yani Allah'a sınır çizmeye çalışan nankör adamlar için aşağılatıcı bir azap vardır.